Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle göstereyim. on iki saatlik bir çalışmayla karşınızdayım arkadaşlar. Çok yorucu bir gündü. Gerçekten aşırı yoruldum. Sesimden anlaşılıyor mu bilmiyorum ama on iki saatlik bir çalışmamız var. Sizlere hepsini göstereceğim. Kitaplar da burada. Ya izlediğim videolarda hepsini sizlere teker teker göstereceğim. Sizler ne yapıyorsunuz? İlk öncelikle biliyorsunuz ki bugün günlerden yirmi Ocak arkadaşlar. Bugün yirmi Ocak Pazartesi. on beş tatil yeni başladı ve bize dedik ki sağlam bir başlangıç olsun. <laughs> on iki saatle ilk defa denedim açıkçası söyleyeyim yani. E, denenir mi denenmez mi bunu videonun sonuna doğru konuşuruz arkadaşlar sizlerle. Sizler şu an ne yaptınız, bugün kaç saat çalıştınız falan yorumlara mutlaka yazın, bekliyorum, haberiniz olsun. İlk önce sizlere programı göstereyim şu şekilde arkadaşlar. yirmi Ocak Pazartesi için ilk olarak bıyıklı matematikten şöyle e, şurada olması lazım, evet. Şöyle arkadaşlar bir, iki, iki buçuk video izledik. Şu oran orantıyı izledim. Programa yazdığımız, evet, oran orantıyı izledim. Oradan sonra bilgi sarmaldan bir tane kırk soru çözdüm. Yeni aldım bunu da. Direkt oran orantıyı bitirdik oradan. Sonra dilgi, dilgi ne lan? Pro Max'ten arkadaşlar Rüştü Hoca'nın dil bilgisini bir iki üç gün oradan attık. iki gün attık orada da üçüncü gün önceden mi izlemişiz herhalde, öyle olmuş. Sonra arkadaşlar dil bilgisiyle birkaç soru çözdük şeyden. Sıfırdan dil bilgisi vardı bende. Oradan çözdüm soruları. Sonra dört K'nın Türkiye geneli deneme şeyi yine girmiştim. Deneme sınavına girmiştim. Onun mat çözümlerini izledim. Gerçekten çok kaliteli sorular var bu arada. Girenler varsa bir yoruma yazsın bakalım kaç net yaptınız falan filan. Çok sağlam soruları vardı arkadaşlar. Onların hepsini tekrardan gözden geçirdim. Sonrasında Biyosem'den arkadaşlar şöyle netleyeyim tekrardan. üç gün bitirdik. Baştan aldım. Daha önce biyoloji <laughs> hep başladım da bitirmek nasip olmadı. Bu sefer Biyosem'den dinliyorum. üç günü bitirdik. Şöyle videoları sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar zaten üçüncü güne kadar bitti. altı tane. Sonrasında ne yaptık? Ferrum'dan arkadaşlar T Y T kimya dinledik. iki gün bitirdik oradan da. Şöyle onları da göstereyim videoları. Ya bilmiyorum, değişiklik yapacağım programda. Bir de sevmediğim şeyler oldu. Şöyle şu sarı videoya kadar olan kısmı izledik, bitirdik. Başka bir şey kaldı mı? En son zaten üçgende açılar geometri ile e, programımızı sonlandırdık. Orada da şöyle göstereyim arkadaşlar. B dört, beş, altıyı dinledik. Bu şekilde. En sonunda iki tane sosyal denemesi attım. N S yayınlarının sosyal branş denemesi vardı bende. Onu yaptık ve günü bitirdik on iki saatle arkadaşlar. Gerçekten çok yorucuydu. Yani tekrar on iki saat yapar mıyım?
Yapmam arkadaşlar. Niye? Çünkü on saatten sonra verim daha çok düşüyor. Ee, ara hiç yok neredeyse. Düşün zaten bir gün yirmi dört saat, on iki saatini çıkardığında on iki saat kalıyor. yedi saat uyusan kaldı orada beş saat. İşte bunun yemesi var, içmesi var derken sıkıntı yani, çok aralıksız çalışman lazım. Onun için de biraz yorucu arkadaşlar. Kitaplarda bu arada şu şekilde göstereyim. Problemlerden bilgi sarmal, geometrinin ilacı, e, T Y T, sosyalin branş denemesi, E N S yayınları, sıfırdan din bilgisi, bir de biyolojiden biraz not tuttum. Onlar da bu şekilde arkadaşlar. on beş tatili komple güzel bir verimle geçirmek istiyorum. Sizler hedefleriniz neler? Onları da yoruma yazın mutlaka. Bu arada altı ay olmuş <laughs> video atmayalı. Bayağı olmuş yani. Ona dedim bugünü hem ilk on iki saatimiz dedik. Bunu da bir anlamlandırıp video çıkaralım. Daha devamını gelsin, devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara falan yazın. Günlük çalışma programımızı tekrardan atarız. Beraber ilerleriz. Valla bayağıdır ben de ara vermiştim derim. Tekrardan güzel bir başlangıç olsun. Bu şekilde olsun o zaman. Merak ettiğiniz soruları yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.